Evet.
Şimdi e, şöyle düşünmek lazım burada. Kosinüs ne zaman e, eksi kök iki bölü iki olur?
kırk beşte.
Kosinüs, hayır, kırk beşte değil. Eksi kök iki bölü iki olur diyor ya.
Eksi kırk beşte.
Kosinüs ya burada eksi ya burada eksi, değil mi?
Evet.
Buralarda kosinüs artı. O zaman şimdi kök iki bölü iki olduğu yer kırk beş, yani pi bölü dört, değil mi?
Evet.
Pi bölü dört. Ee, yani biz o zaman şöyle düşüneceğiz. Ya bu bölgede kırk beş derece yapacak ya bu bölgede kırk beş derece yapacak. Ben sana nasıl öğretmiştim bunu? Kosinüs x eşittir kosinüs. Şimdi bu eksi kök iki bölü iki ya. Burada kırk beş derecelik açı yaparsa bu ne yapar?
Evet.
yüz otuz beş. Yani üç tane pi bölü dört. Doğru mudur?
Evet.
Ya da kosinüsün buradaki şeyi, kosinüs ne olur? Kosinüs x eşittir. Ha, buradaki alfayı bularak şey yapabilirsin tabii ki. Yani biz şöyle öğretmiştik. Kosinüs x eşittir kosinüs a ise x eşittir a artı iki k pi ya da x eşittir eksi a artı iki k pi.
Evet.
Şimdi biz bunu bulduk ya.
Evet.
Ee, şöyle de diyebilirsin. Yani kosinüs eksi üç pi bölü dört de diyebiliriz. Ama bence e, şu işaretle gitmek e, mantığını anlamak için daha kolaydır. Yani x eşittir buradan üç pi bölü dört artı iki k pi ya da x eşittir eksi üç pi bölü dört. Şimdi fark ettiysen eksi üç pi bölü dört de zaten bu taraf demektir. Artı iki k pi. Burada dikkat edeceğin şey açılar hangi aralıkta olacak? sıfır ile üç yüz altmış arasında. Fark ettiysen zaten bir üç pi bölü dört bir de eksi üç pi bölü dört nerede var? Ee, üç pi bölü dört bir tanesi. Eksi üç pi bölü dört şıklarda yok değil mi?
Evet. iki pi üzerine gelelim.
Şimdi e, o zaman ne yapacağız? Ben buna iki pi ekleyeceğim. Eksi üç pi bölü dört artı iki pi. Çünkü şurada k'ya bir verebilirim.
beş.
O da ne yapar?
Evet.
sekizden beş pi bölü dört.
beş.
Bütün mevzu bu.
Evet.
beş pi bölü dört. Yani Bursa. Şimdi burayı sıfır ile doksan derece arasında verirse ya da işte sıfır ile pi arasında verirse ya da sıfır ile dört pi de olabilir. Yani bizim dikkat edeceğimiz şey burada şuradaki k değerlerinde sıfır, bir, iki değerleri verebiliriz. Buna dikkat etmek lazım. Ama işin özü tam da şurası. Yani burayı bilmezsek bu soruyu çözemeyiz. Anlaştık mı?